Bugün mide organımız hakkında konuşacağız. Mide sindirim sisteminin yemek borusundan sonra ikinci kısmı. Mide rahatsızlıkları nelerdir? Özellikle midede en sık görülen rahatsızlık gastrit dediğimiz durum. Yani mide mukozasının rahatsızlığı. Gastritten sonra peptik ülser dediğimiz, yani mide içinde yara oluşması dediğimiz rahatsızlık. Tabii midenin en sık görülen şikayetlerinden biri de reflü şikayeti dediğimiz yemeklerin yemek borusuna geçiş göstermesi ve asit yoğunluğunun fazla olmasından dolayı göğüs arkasında yanma hissinin oluşması. Midenin diğer bir hastalığı mide fıtığı dediğimiz rahatsızlık. Midenin karın boşluğu ile toraks boşluğu arasında midenin toraks boşluğuna doğru kayması dediğimiz durum.